Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. 5 yıldır Tunus işi patik örüyorum. Sayısız patik modelleri ördüm. Birçok kişinin çeyizini süsledim. Şimdi de örgülerimi örmek isteyen hanımlarla buluşturmak istiyorum. Örgüye yeni başlayan, farklı modeller arayan siz hanımlar için kolaylıkla ulaşabileceğiniz patik modellerini örerek bu platformda paylaşacağım. Elimden geldiğince kolay ve anlaşılır bir şekilde sizlere patik tarifleri vereceğim. Birlikte keyifle örmeye devam edeceğiz. Eğer patik örmeye meraklıysanız ya da sadece güzel modellere göz atmak için bile buradaysanız doğru yerdesiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.